Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yorumlarda çok istenen ne modu çekiyoruz? Sandalye modu çekiyoruz. Evet. İlk önce arkadaşlar Play Store'a giriyoruz. Ve arama kısmına Addons yazıyoruz. Addons for Minecraft yazan uygulamayı indirmemiz gerekiyor. Bu arada bazıları soruyor, editleri nereden yapıyorsun? Hangi uygulamayı kullanıyorsun? X-Record uygulamasından, ekran kaydedici uygulamasından kullanıyorum. Bilginiz olsun. Reklam değildir. <laughs> İlk önce giriyorum Addons'a. Evet. Biraz hızlı olursak çok iyi olacak. Arama kısmına Scale yazan yere tıklıyorum ve Chair. Chair yazıyorum. Ne oldu? Ha, attı, pardon. O oluyor bazen. Sıkıntı yok. Arama kısmına yine Chair yazıyorum veya ben çıkmış olabilirim. Chair. İngilizcem yanlış telaffuz ediyorsam kusura bakmayın. İngilizcem o kadar iyi değil. İngilizcem o kadar iyi olsaydı İngilizce öğretmeni olurdum. Bunu da bir abiden öğrenmiş. Ben daha okuyorum ya. Evet. Burada kaç tane mod var? 3, 6, 7 tane mod var. En güzelini bulacağım size. En güzelini. Bu mod beğenmedim. Bu ev eşya modu. Bu olmaz. Anam, ben de sizle beraber görüyorum arkadaşlar. Direkt sizle beraber arattım. Bir sorun oluştu. Onu hallettim. Bu modu indirin. Yani evet bu. Oo, şu anda bayağı çamaşır makinesinin sesi çok yoğun geliyor. Kusura bakmayın, beni duyuyorsunuz değil mi? Hop arkadaşlar. Bu uygulamayı indireceğiz. More yazıyor. More'ye tıklıyoruz. Download 1, Download 2 yazıyor. İlk en üsttekini indiriyoruz. Reklam izlememiz gerekiyor. Download'a tıklayıp Show yazısına tıklamamız gerekiyor. Evet, biraz güzeldi. Köpük bayağı yoğun, yoğun olmuş. Sesim çok alçak geliyorsa kusura bakmayın. Download'a tıklayıp Show yazısına tıklamamız gerekiyor. Şimdi ilk en üsttekini izledim. Şimdi alttakine de aynı şeyi uygulayıp gelmemiz bir saniye. Evet, aynı şeyi uygulayıp gelmemiz gerekiyor. İkisini de izleyip geldim. Eşyalar şöyle, sadece sandalye var. Masa yok. Uygulamanın adı yok.
Mor yazısına tıklıyorum. En üsttekine ok yazısına tıklayıp Minecraft'a ışınlanıyorum. İçerik aktarımı başlatıldı. Başarılı aktarıldı yazdı. O an göre unutmuşum. Resim çizecektim. Tekrar Addons'a gireceğiz. Aynı yere girmemiz gerekiyor. Zaten geliyoruz. Yine en üst, alttakine bu sefer oka basıp Minecraft'a ışınlanıyoruz. Şurada öyle canım sıkıldı. Köy çiziyordum. İçerik aktarımı başlatıldı. Başarıyla içeriğimiz aktarıldı yazıyor. Oynaya tıklıyoruz. Mora yazanlarda böyle yapmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Diğerleri zaten tek seferde oluyor. Yeni dünya oluşturuyoruz. Yaratıcı gelişmişlerden düz dünya yapmak istiyorum. İsteyenler normal dünyada yapabilir. Hilelere tıklıyorum. Kaynak paketle hileleri açmamız gerekiyor. İsteyen açmayabilir. Bilmiyorum oluyor mu? Şu modu indiriyoruz. Geliyorum şurada da hatta göstereyim. Bu modumuz davranış paketlerinden de kullanılabilirden bu modu az önce bisiklet modu çektim. Bu modu indirip dünyamızı oluşturuyoruz. Ve canım sıkılıyor. Hayal ediyorum. Obalar, çadırlar nasıl olur diye çizmeye çalışıyorum. Canım sıkılıyor. Açılmasını bekliyorum. Uygulanmamın. Dırırırırım. Bu ne? Cinler oyunu kuşattı. Bu ne? Korkuyorum gitsem. Bu ne? Otistik mi? Vallahi spastiyim. Bir de Kur'an yemin. Evet geliyoruz. Burada mı? Değil. Şurada mı? Değil. Nerede? Yeniden kavga çıkarım gelmez. Şurada. Allah! Az önce buradaydı. Şurada bir yerde de var. Aman ya. Bakıyorum nerede olduğunu ben de sizle beraber göreceğim. Arıyorum şu anda. Gelmemiş. Demek uygulama bozuk. Olmadı kadar. Çocuğa ayıp olacak. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Buldum. Bu büyütece tıklayıp buralara geliyormuş. Ay yine kaybettim. Neredesin be?
Bakalım da üstte. Şu eşyaları alacağım. Sandalyesidir, odur, budur, durur, durur, durur. Yeni. Evet, uygulamamızdaki malzemeler bu. Ben bir an arkadaşa söz vermiştim yapacağım diye. Yok sandım. Varmış, korktum yemin ediyorum. Gözümün ucuna geliyormuş gibi oluyor, yok. Geliyormuş gibi oluyor, yok. Kafam karıştı bir an. Şöyle göstereceğim hemen şunları da böyle. Oraya geliyor bu arada, bilginiz olsun. Hemen şöyle platform hazırlıyorum ki daha güzel gözüksün. Haberiniz olsun. Şu anda bir saniye, bir saniye, elimin ayarı gitti. Elimin ayarı gitti. Sinir oluyorum hemen. Ben şu platformu hazırlayayım geleyim. Evet, şurada koltuklarımız var kırmızı renkli. Şöyle bir buraya, bir buraya, bir tane daha buraya, bir tane daha buraya koydum. Üzerine oturabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Oturmak böyle oluyor. İzlene. Girin. Şurada da küçük oturma yerlerimiz var. Aynı şekilde oturuluyor. Şurada da sandalyemiz var. Aa. Kafayı yiyeceğim. Bir Minecraft kafayı yiyeceğim. Evet, hallediyoruz, hallediyoruz. Sinir patlaması geçireceğim ya, yemin ediyorum ya. Sanki çok duruyor. Allah'ım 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 Allah'ım, sen akıllandırırken bunlar neredeydi? Gidin. Allah vere geber. Tövbe tövbe tövbe. Şu anda gıcık oldum biliyor musunuz uygulamaya? Bir saniye. Sıkmaya alalım hemen şunu. Tamamdır. Sıkmaya aldım mı? Gidiyor mu? Evet. Şunu biraz bu tarafa doğru geleyim. Sanarsın şeydir ha. Hah. Hoş geldiniz. Bu ne? Bu şey.
Bu nasıl bir sandalye? Korktum. Virüs bulaşmadı. Evet. Uygulamayı sizle beraber gördüğüm için kafayı yiyeceğim. Önceden keşke bak. Aa, yazık adama. Sizin yüzünüzden. Evet, siz de oturun. Çay ister misiniz? Getireyim. Allah versen oraya gitme. Hoş. Şurada da patron sandalyesi. Şezlonglarımız. Şöyle göstereyim. Şezlonglar kafayı yemiş. Gidin benden ha. Benden uzağa Allah'a yakın. Şöyle geleyim. Şuraya da iki şezlong atayım. Benim oğlum sakattır. Yeter ki gönlü sakat. Evet, tabletin sesi çok yoğun geliyorsa kusuruma bakmayın. Modumuz böyleydi. Evet, gösterdim. Şöyle iki tane de hortum atalım. Bu detay güzel olmuş. Yakmak için kullanılır mı? Kullanılabilir. Yani ben kullanırdım. Yine kafayı yedi ya. Evet. Zımbırım. Umarım modu beğenmişsinizdir. Sizden isteyin biliyorsunuz. Şunları da toplayayım. Ayıp ya. Ayıp ya. Yaptığınız şeye bakın ya. Sizden isteğim. Ay, ay kusura bakmayın yenge. Ayıp oldu. Sizden isteğim aşağıdan sadece abone olup like atmayınız. Bildirimleri açmanız, yorum yapmanız. Tüm her şeyi istiyorum, evet. Zaten ücretsiz biliyorsunuz. Dur. Like, abone bana destek, bildirim ve videolarıma önceden haberdar olmanızı sağlıyor. Yorum yazarsanız da beni mutlu ediyorsunuz ve sohbet ediyorum yorumlarda. Bazılarınızla. Sizden isteğim bu kadar. Ben anladım. Burada. Keşke 10 dakika önce baksaydım ya orada. Aklıma da gelmedi ki hayvanların bölümünde bunun ne işi var. Siz hayvan mısınız? Sandalyeler. Evet, sandalyeleri bundan sonra hayvan olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Evet, modumuz böyleydi. Gördüğünüz gibi burada bir tane okçu sandalyelerimiz. Siper edebiliriz bunları. Burada oturaklarımız var. Şöyle birden bir 3 boyut alayım. Ekran görüntüsü.
Evet, alındı. İşte bu kadar videomuz. Aşağıdan abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay. Senin gibi Hayatımda en zorlandığım mod. Evet.